Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Çap Yayınları'nın AYT Fizik video anlatımlı soru fasikülünü inceleyeceğiz. Öncelikle kaynağımız en olarak A4 kağıdından çok azıcık daha geniş, boy olaraksa bir parmak daha kısa. Hemen bir açalım. Arkadaşlar içindekiler kısmı 4 bölüme ayrılmış. Vektör ve kuvvet konusuyla başlayıp basit makineler konusuyla bitiyor ve kaynak toplamda 143 sayfadan oluşuyor. İlk olarak konuya ilişkin bilgilerin özet şeklinde verildiği bölüm var. Aklında olsun, hatırlatma, uyarı gibi pratik notlarında olduğu alanlar mevcut. Sonrasında örnek sorular ve çözümlere geçilmiş. Hemen devamında hem standart hem de ÖSYM tarzı sorulardan oluşan, konuyu iyice kavramanıza yardımcı özgün sorulardan oluşturulan pekiştirme bölümü var. Konunun tamamının özelliklerini, formüllerini özet halinde bir arada bulabileceğiniz ünite özetinden sonra da 4 ayrı zorluk düzeyine göre düzenlenmiş acemi, amatör, uzman ve şampiyon seviyelerinde tüm üniteyle ilgili karma, özgün sorulardan oluşan bölüm verilmiş. Kitap tamamıyla Talim ve Terbiye Kurulu'na uygun olarak hazırlanmış arkadaşlar. Ayrıca tüm soruların video anlatım ve çözümleri için Çap uygulamasını indirebilirsiniz. İncelememiz bu şekildeydi. Herkese başarılar diliyorum. Hoşçakalın.